Teyzesi bizi indir teyzesi.
<laughs> Hadi biraz da kayın o zaman. Oo, hadi in Yiğit in.
Hadi gel.
Koş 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 koş. <laughs> Evet, Yiğit Ali şimdi teyzeleriyle parkta oynuyor.
Sen de gel.
Sen de gel teyzesi, sen de gel.
Teyzenin boyu uzun kalmıyor. Buradan kayın tutayım sizi. Annesi bu tarafa gel. Hadi bu tarafa gel.
Hani nerede Yiğit? Yiğit neredesin? Aa! <laughs> Oo, kaç kaç kaç, teyze geldi. Nereye gittin? Aa, nereye gitti teyzeleri?
Hadi bir daha.
Hadi. <laughs> Teyzesini çekiyor. Oo, abiler de diğer yerlerden çıkıyorlar. Yine mi oradan geleceksin? Hadi gel bakalım. Yiğit neredesin? Aa, Yiğit geldi.
Hadi elini ver. Ver elini.
<laughs> Ay. Yiğit nereye kaydın? Nereye gittin? Aa, hadi bir de diğer yerden kay anneciğim. Hayır, oradan olmaz. <laughs> Hadi anneciğim gel. Oğlum. Yiğit Ali hadi gel, koş koş koş. Hadi teyzesi merdivenden getir onu. Teyzesi.
Hadi gel bak buradan gel. Yiğit Ali oradan olmaz. Gel buradan gideceğiz. Gel bir.
Aa! <laughs>
Bari destekle. İttin mi kendini? Yok yok alışır. Gel Yiğit Ali'ciğim. Hadi gel biraz da salıncağa gel. Gel salıncağa gidelim. Nerede salıncak vardı?
Hemen şimdi teyze yöntemi olarak hoppa şöyle alıyoruz. Gel tut buralara bakalım. Tut buraları.
<laughs> Çok eğlenceli değil mi?
Evet.